Ülkenin gündemi mutfağa yansıdı, yangın mutfağa kadar ulaştı. Şimdi insanlar ciyak ciyak bağırıyorlar. Yerelde on yedi, genelde yirmi yıl boyunca ülkenin iktidarında söz sahibi olanlar ne tarım ve hayvancılıkta ne de diğer konularda belli bir planlamayı hayata geçiremediler. Arazi boş, Anadolu boşalmış, Anadolu büyük şehirlere doğru göçmüş. Arazilerimiz ekilmiyor. Ekilse bile planlı ekilmiyor. Bir anda bakıyorsun aynı ürünü çok fazla ekiyoruz, sokaklara boşaltıyoruz. Bir anda hiç kimse ekmiyor, büyük bir talep oluşuyor, fiyatlar uçuyor. Hayvancılık aynı şekilde. Enerji sektöründe işte yeni yaşadığımız sıkıntılar var. Tamamen dışa bağımlı bir enerji politikamız var değil mi? Doğalgaza mecburuz. Doğalgaz nereden geliyor? Rusya'dan ve İran'dan geliyor. Bugünkü doğalgaz anlaşmalarının en önemli kalemini yine Refahyol döneminde, o kısacık dönemde Enerji Bakanımız Recai Kutan döneminde yapılan anlaşmalara borçluyuz. Yenilenebilir enerji dediğimiz rüzgardan, sudan, bunlar da Türkiye ihtiyacı olan enerjisinin sadece yüzde beşini karşılıyor. Almanya, Batı bu anlamda on beşli yirmili rakamlara ulaşmış durumda. yirmi yıl boyunca ne planlı bir enerji politikamız var, ne bir tarım politikamız var, ne de hayvancılık politikamız var, ne de bir milli eğitim politikamız var.